Merhaba arkadaşlar, Sahanın İçi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası maçına gidiyoruz. Çok önemli bir maç, çok heyecanlı bir maç olacak. Derbi. Yani sadece bir kupa maçı değil, ligi de çok fazla etkileyecek bir maç olacak. Şimdi stada doğru yürüyoruz. Stada girince görüşeceğiz. Bir de Samsun maçı videosunu atmadım çünkü hem hani o ara YouTube falan kapandı hem de ondan sonra çok da güzel bir video değildi. Biraz sıkıcı bir videoydu. O yüzden onu atamadım. Ya atmak da istemedim zaten. Ya çok güzel de bir video değildi. Çok da eğlenceli değildi. Gol falan yoktu. Şimdi statta görüşürüz.
İlk 11'ler geldi bence. İlk 11 çok güzel. Defans Çağlar, Yusuf, Skriniar bence çok güzel. Önünde Amrabat, Fred. Fred'in olması güzel oldu. Fred olmayacak diye düşünüyordum. Gelmiş, sakatlığı bitmiş, güzel oldu. Oğuz Aydın, Kostić, ileride Talisca, Szymański ve Nesyri. Tadic ve Dzeko'nun bu maç olmaması bence güzel oldu. Yani biraz daha hızlı bir takım lazımdı bence Galatasaray'a karşı. Nasıl geçen gün Rafa Silva öyle hızıyla hani bir şeyler yapabildiyse, Gedson hızıyla bir şeyler yapabildiyse bence bizim de hızlı bir takımla çıkmamız lazımdı. Doğru yaptığını düşünüyorum. İnşallah kazanacağız. Skor tahminim de 2-1, 2-0 Fenerbahçe.
Yazdırıyoruz. Her türlü bilet düşüyor bence. Geliyor. Dernek şey. Oyun salonları var. VR. E-spor, e-spor VR gözlüğü biliyorsun. Oyun
1-0 gerideyiz Osman. 1-0.
Ama yırtıyorsun tamam mı?
Penaltı onlar kullanacak. Çok kötüyüz.
Nasıl gol oğlum?
Offside gibi gözüküyor ama anlamadım. Offside gibiydi. 2-1 işte bu.
Çok kötüyüz ama bir şekilde çok yani bir şekilde gol attık, anlamadım. 2-1 olması çok güzel oldu. Sonda olması çok güzel oldu. Yani 4-5-0'lık maçtı, şu an 2-1 oldu. İnşallah döneriz. Kesinlikle değişiklik lazım. Dzeko lazım. Top tutamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Dzeko lazım, Tadic lazım bence. Onun dışında çok kötüyüz. İkinci yarı başladı. Amrabat çok kötü. Yani Sara ezdi geçti Amrabat'ı. Kesinlikle İsmail Yüksek lazım. Kesinlikle. Maximin girdi. İnşallah bir hareket yapsın, bir şey yapsın, gol atmamız lazım. Dakika 65 oldu. Çok kritik şu an. Atmamız lazım.
Çok iyi ya. Ya sikiyorsun amına koyayım. Oldu lan. Allah'ın belası ya. Allah'ın belası. Yattı ya hemen. Devam et abi, devam et ya. Hadi lan. Ya çok kalabalık orası.
Bırak beni.
Ne oldu? Bence Fred'le oyna. Fred'le oyna, Fred'le. Çok kötü attı. Allah belanı versin. Fred'i niye vermiyorsun anlamadım ki. Fred'e versene. O boyla, o boyla, o boyla hadi almıyor. İrfan Can ne işin var, boş ver. Onlara verdi ha.
Maç bitti. 2-1 kaybettik yani. Çok kötü bir maçtı. İlk yarısı özellikle. İlk yarıyı heba ettik. Çok kötü bir ilk yarıydı. Yani maçı ilk yarıda verdik de diyebiliriz aslında. Ama yani bir şekilde 2-1'e getirdik maçı. Şansa, offside bir şeyler. 2-1'e geldi maç. İkinci yarıda değişiklik yapmaması bence çok büyük bir hata. Değişiklik neden yapmadı anlamadım. Dzeko ve İsmail bence kesinlikle girmeliydi. İsmail hiç almadı. Dzeko gitti 75'te aldı. Değişiklikler bence çok hatalıydı. Yani değişiklikler bence çok hani geçti ve hani Maximin de bence orada 50-55 gibi alınabilirdi. Bence bir tık daha geç alındı. Değişiklikler bence geçti. Mourinho beraberliğe çıkmış yani. Uzatmalar oynamaya çıkmış. Yediğimiz goller hatalıydı yani. İlk yarıya zaten söyledim. İlk yarıda kötüydük. <laughs> Yani onun ikinci yarı değişiklikler gelmeliydi bir. İkincisi oyuncu performansları çok kötü yani. En-Nesyri çok kötü. Talisca birkaç bir şey yapabilirdi. Bir şut, free kick onları atabilirdi. Bir şey yapabilirdi. Talisca çok kaçırdı. Nesyri çok kötüydü zaten. Amrabat. Yani herkes zaten bence çok iyi olan kimse yoktu. Oğuz Aydın falan. Herkes formundan uzaktı. Ve yani hiçbir plansız çıkmışız, anlamadım. Hiçbir taktik yok. Tamamen böyle sağ sol kanada at, orta kes. Yani Galatasaray bunu anladıktan sonra hiçbir şey yapamadık ilk yarıda. Yani ikinci yarıda Maximin'i aldı. Maximin'i bulduk bir şeyler. Yani plansız çıkmış Mourinho tamamen, yani Mourinho'nun suçu bence. Hani niye böyle çıkarsın anlamadım.
Ya kazanmak için oynamamız gerekiyor. Kendi evimizdeyiz. Gidiyor işte. Saçma sapan işte geride karşılamaya çalışıyor. İleri gidemiyor. Hiçbir şey yapamadı. Ya çok kötüydü. Ya sonra bir şekilde işte şans döndü. Direkten döndü Barış Alper'inki falan. Bir şekilde geldi. Sonra oyun soğudu. Yani o da bence bizi etkiledi. Zaten oradan sonra pek de bir şey olmadı. En sonunda da Skriniar'den şişirdik. Bir şekilde Skriniar ayağına geldi. O da Davinson yani gösterdi nasıl bir oyuncu olduğunu. Onu da anlamıyorum. Geçen hafta gidiyor Rafa Silva'ya saçma sapan lakayt lakayt kayıyor. Geliyor burada çizgiden röveşatayla top falan tutuyor. Enteresan bir adam yani. Yani diyeceklerim bu kadar, çok kötüydük. Yani ilk yarıdaki o hatta ilk 30 dakikadaki performansımız yüzünden maçı kaybettik. Hani Mourinho'nun bir kere de büyük maçlarda etkisini görelim artık yani. Şu ana kadar hiç görmedik. Hani bir Trabzon maçı biraz. Yani hiç onun dışında etki görmedik. Hani pazar Trabzon maçı var. Acaba orada ne yapacağız yani? Hani bu maçlarda bu kadar kötüysek. Hadi bu Ziraat maçıydı. Ya pazar Trabzon maçı var. Yani o bakalım orada ne yapacağız. Yani çok merak ediyorum. Yapacak bir şey yok. Yani önümüzdeki maçları kazanırsak inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür